Evet arkadaşlar, e, şimdi benim üvey oğlum e, Alex ile bir röportaj yapacağız. İşte daha önce gelmişti düğünümüz için annesiyle. Çok kısa bir süre kalmıştı. Şimdi e, Antalya'yı, Pamukkale'yi ve işte Ayvalık'ı görecek, gezeceğiz. Bakalım Alex ne düşünüyor? E, az az konuşacak. Ben çevirmeye çalışacağım. Evet. E, Alex, welcome Türkiye.
Thank you so much.
<laughs>
Thank you. I'm um, uh, çok teş- teşekkür.
Oh, süper.
<laughs> I'm very, very happy to be here.
Süper.
I really love Turkey.
Yes.
It's such a beautiful, beautiful country. Very, very nice people.
Yes. Okay.
You want to translate?
Uh, let me ask uh, something. Ah, yes. Uh, şimdi e, bu, bu kadarını muhtemelen anlamışsınızdır. E, çok seviyorum diyor Türkiye'yi. Çok beğeniyorum. Daha önce de gelmiştim. Şimdi e, daha güzel yerlere gittik. Çok beğendim diyor. Pamukkale'de dahil olmak üzere. Şimdi e, soralım bakalım. E, let me ask something you uh, about uh, price.
The prices, if as if you come from the U K or from a country where you get paid in euro, it's very cheap. Extremely cheap. Very, very cheap.
Evet. Şimdi e, fiyatları sorduk. Nasıl geliyor sana diye. Tabii orada pound kazanıyorlar. E, bize çok çok ucuz geliyor şu anda fiyatlar. Öyle dedi. Benzin dahil. Çünkü benzin aldık, onu da sordular. E, şu anda inanılmaz ucuz diyor fiyatlar. Tabii arkadaşlar, biz burada çalıştığımız için, Türkiye'de kazandığımız için e, bize harcamak e, zor geliyor. Bize pahalı geliyor. Elbette böyle bir e, farklılık olacak.
I buy I buy one bottle of wine, Turkish wine, good wine, white, uh, one liter and a half
Ee, evet, bir şişe şarap aldım diyor. Ee, bir buçuk litre şarap aldım diyor.
for two hundred seventy Turkish lira, which in pound it's around six pound thirty. Six pound thirty, where in U K you buy for six pound bad wine, seven hundred fifty milliliter,
Evet. Hı hı. Aa, evet, İngiltere'de bunu alsaydık diyor.
half.
Çok çok daha pahalıydı. Bir buçuk litre aldık diyor. Fiyatlar her anlamda çok çok e, uygun. Öyle söylüyor. What, e, what about Turkish people mentality, behavior?
Turkish, I, I, I didn't uh, see too many.
E, ne düşünüyorsun?
I didn't see too many to know, but uh, usually they're always very welcoming. Very welcoming. And for example, I went to Greece two months ago, touristic place like Antalya. Price very expensive, very expensive. Same price like in U K. Same price like in U K, but in euro, you know, so just a little bit cheaper. Here, normal price.
Yes.
Normal price everywhere.
Yes. Yes. İnsanları nasıl e, dedim. E, yani karakter analizi için çok erken diyor. Ama diyor e, Yunanistan'a gitmiştim.
Bir süre önce oradaki insanlarla da tanıştım. Benziyor, çok benziyorsunuz diyor birbirinize. E, fakat diyor orada diyor bir farklılık var. E, Orada fiyatlar çok yüksek, inanılmaz yüksek. Burası çok daha güzel diyor.
Let me calculate.
Bakalım. Ee, evet, e, başka ne sorabiliriz? Ee, do you think live in Türkiye?
Yes.
Aha, yes.
Evet. Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Türkiye'de yaşamayı düşünür müsün dedim.
Turkish lira to uh, pound.
Ee, evet diyor. Ee, Benim e, oğlum zaten, üvey oğlum ama oğlum diyorum.
Let me see how much is for uh, our hotel tonight in pounds.
Ha, kaç e, pound olduğuna bakalım otel diyor.
Antalya, uh, not very good hotel, but it's hotel. Uh, two rooms for forty-three pounds. Two rooms for forty-three pounds.
Two rooms.
Air conditioning, everything.
forty.
Uh, and this in Pamukkale Center, uh, in pound, two rooms again. It's, let's see.
kırk iki pound ödedik Antalya'da diyor. Hepimiz iki oda için.
It doesn't, it doesn't check.
Ee, ne kadar yapıyor? kırk iki pound, on pound desen dört yüz, sekiz yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz falan ödedik Antalya'da. Ee, çok çok uygun diyor. Burada da I mean thirty-five, sanırım otuz beş pound ödedik burada. Isn't it, Alex?
one thousand four hundred thirty-three pounds sixty in Pamukkale for two rooms, now that we're having big rooms.
Yes. Yes. Yeah. thirty-three. Hı hı.
Yeah, and in one room you can stay three people, in another room you can stay three people.
Yes. otuz üç pound e, demişiz.
Evet.
Yes, yes, yes. Ee, üç yatak var.
Because you pay for the room, you don't pay for the people.
İçeride her odada üç yatak var. Ve otuz üç pound ödedik diyor iki oda için. Ya inanılmaz ucuz ama tabii dediğim, dediğim gibi arkadaşlar onlara ucuz geliyor elbette. Tabii ki yine ucuz. Bence Türkler için de çok ucuz burası. Ee, evet.
And thirty-three pounds is maybe your mo- uh, monthly phone, you know, that you pay for internet, for the card, SIM card.
Monthly fun? I didn't understand. Ha, for the SIM card.
Yeah, thirty-three maybe, maybe even more.
Ha, yes. Maybe yes yes more. Ee, Evet, zaten internet var diyor, air condition var diyor, yani klima var diyor, internet var, üç tane yatak var diyor, sıcak su bedava diyor.
And, and you spend here.
Yani Pamukkale burası çok çok inanılmaz ucuz bir yer diyor. İnanılmaz uygun bir yer diyor. Neden hani insanlar burada çok fazla yok? Daha önce bana sordu. Ee, evet yani bence de Pamukkale'nin şu an dolup taşıyor olması lazım.
Bence de.
But I don't know because I'm not coming only as a tourist because we are with you and you're Turkish, you speak Turkish. Maybe that's why they give us good price.
Yes, yes.
Maybe for tourists they give different. I don't know. Because same price.
No, no, same price. Uh, uh, approximately same price. Hı hı.
Yeah, because usually uh, in, in Greece uh, they give high price, but if I speak a little bit of Greek, they give cheaper.
Aa, ha.
Same in Bulgaria.
<laughs> Yunanistan'da diyor yüksek fiyat çekiyorlar turist olduğumuzu gördüklerinde, birkaç kelime diyor Yunanca konuştuğumda hemen diyor fiyatı aşağı çekiyorlar. Esasında Yunanistan'da e, ben biliyorsunuz daha önceki videolarıma bakarsanız Yunanistan videolarıma, yani en kral yerde e, kahve kafe fiyatlarını söyleyeyim size. E, çok çok kaliteli kafeler var. İyi makinalarda yapıyorlar. bir nokta seksen euro ile iki nokta iki euro arasında değişiyor. Ee, bunun haricinde hiçbir yerde daha fazla para ödemedim ama Türkiye'de öyle değil. Az önce mesela bizi burada gerçekten e, kazığa oturttular, öyle söyleyeyim. Before e, we e, come here drink coffee, it's very expensive. It was very expensive.
Yes, yes, for tourists, because it's tourist place.
Yes, e, çünkü şeyin girişinde içtik kafeyi, e, kahveyi.
But tell them it's normal because because the people know that even if they put expensive price for Turk people, for tourists it's still cheap.
Çok pahalıydı. Yes, for tourists. Yes.
It's still very cheap.
Ah, yes. Evet. Yes. Evet, turist için yine otuz euro mesela kişi başı e, Pamukkale'ye girişte ödüyorsunuz. Yine bizim için çok u- u- ucuz diyor. E, Türkler tabii altmış T L'ye müze kart alıp giriyorlar. Turistler otuz euro ödüyor. E, efendim biz orada mesela üç tane kahve içtik. E, üç tane kahveye arkadaşlar biz e, dört